Playing.
Bugün gene ısınacağız. Orada ısınacağız.
Today we have warm up on that side.
Burada zevkli bir oyun oynayacağız.
We will have a work
İki takım halinde oynayacağız.
with two teams.
Ne istediğimizi. Sonra da dünkü gibi, şey bugün gibi tekrar kaleyi küçülteceğiz.
And after we finish that,
O dar alana alışacağız arkadaşlar.
again we will play how to get used.
Kontrol pas oyununa alışacağız.
Şimdi sağdan soldan, evet. Aldık bir sağ bir sol. Bravo, bravo, bravo. Aldık. Aldık. Bravo. Önde, önde, burada önde, burada önde. Evet, önde. İyice bir küçük sprint, evet. Burada sprint. Gece. Grup başına geldiğimizde hareketi değiştireceğiz. Bekle. Grup başına geldiğimizde. Orada bir küçük sprint, evet bu.
Evet Hakan, bravo Çınar, evet. Aferin Necmi.
Evet, aldık bir önde. Al bir önde. Bravo. Aldık sol.
Evet arkadaşlar, herkes dörderli oluyor, dörderli.
Aferin size, bravo. Aferin. Haydi bravo.
Now we add one more thing. Rakipten top kazandığımız zaman artık direkt öne oynayacağız. Bir daha geri oynamayın.
Bravo, bravo Yasin abi.
Çevir, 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 çevir. Bravo.
Oldu.
Evet, çevirdik, evet. Evet. Hadi, hadi. Bravo, gol. Şut, şut. Evet, bravo. Evet, istediğimiz bu.
Aldık dışta. Var mı yorgunluk? Vallahi
Ayakkabıları unutmayalım.
Var mı abi?
Ahmet ne haber ya?